İyi akşamlar. Öncelikle sağlık durumu hakkında küçük bir bilgilendirme. Bugün yine fenalaştım. Bu öyle bir salgın ki bir ara kendini iyi hissediyorsun. Bir ara bir vuruyor, ne yapacağını şaşırıyorsun. Bugün Aslan da mesela o atlatmış gibiydi ama Aslan da maalesef o yine biraz fenalaştı. Hanım kötü, ben kötü ama yine de burada karşınıza geldim. Ama e, her zaman olduğu gibi böyle uzun saatlerce değil de e, kısa bir süre karşınızda kalacağım. Başta çıkardığım jokerler ve sihirbazın kim olduğunu biliyorsunuz tabii ki. Sihirbaz Kerem Aktürkoğlu. Her zaman şunu söyledim. Kerem Aktürkoğlu Avrupa çapında bir futbolcu. Tek eksiği vuruş tekniği. Bunu da geliştirirse Kerem Aktürkoğlu mutlaka Avrupa'da iyi bir takıma transfer yapar. Kerem Aktürkoğlu iki haftadır çok düzgün vuruşlarla, çok güzel vuruşlarla e, yine Galatasaraylı taraftarların gözlerinin pasını siliyor. Eleştiri her zaman olacaktır. Taraftar bu. Taraftar çoğu zaman mantığıyla bakmaz, duygularıyla hareket eder. Onun için Kerem de yoluna bakıyor, işine bakıyor ve böylelikle yoluna devam ediyor. İki joker, birisi Kaan Ayhan. Sağ bek oyna, stoper oyna, sol bek oyna, sağ ön oyna, orta saha oyna, her şeyi yapıyor. Barış Alper ihtiyaç halinde adeta imdat kolu. Barış yetiş sol bek, Barış yetiş sağ bek, Barış yetiş gözünü seveyim sağ ön, Barış yetiş santrfor, sol ön. İki sihirbazı vardı Galatasaray'ın. Onlar da bugün savunmadaki zafiyeti nispeten önleyen isimler oldular. Öncelikle onların hakkını vereyim. Bir de İstanbulspor'un ikinci golünde sonrasında penaltı nedeniyle iptal edilen ikinci golünde geriye Mertens'in koşuşu vardı. O da aklımda kalmış. Mertens'i yürekten tebrik ediyorum. Öyle kolay iş değil. otuz sekiz yaşında nereden baksan kırk beş elli metre depar attı adam. Depar attı. Galatasaray yenilmezlik serisini on maça çıkardı. Hep söylediğim gibi özellikle evinde muazzam oynuyor ve on birde on bir yaptı. Evinde Galatasaray'ın bileğini bükmek çok kolay olmuyor. Ee, şimdi tabii şöyle bir şey var. Maalesef biz futbolun içinden konuşamıyoruz. Yani ben şimdi sizinle, e, siz bana mesajlar göndereceksiniz. Ben de bu mesajları okuyacağım. Karşılıklı diyalog halinde olacağız. Ama maalesef olamıyoruz. Neden olamıyoruz? Çünkü mutlaka bir hakem problemi karşımıza çıkıyor. Bugün de öyle. Bir hakem problemi aslında e, karşımıza çıktı. Şimdi tam da burada şunu söylüyordum. Lütfen sosyal medya ayrı ama gazeteci arkadaşlarım, ben dahil, Hakem eleştirilerinde, hakem kararı yorumlarında bir sakin olmakta fayda var. Çünkü bizler sizlerin aklına cümleler yerleştiriyoruz. Şimdi en basit örneği bir, bir cümle. Ya Icardi'nin pozisyonunda Icardi net bir şekilde offside'daydı. Neyi bekledi video yardımcı hakem bu kadar uzun süre? Ve niye kendisi vermedi offside kararını da hakemi monitörden izlemeye davet etti? Çünkü o pozisyonda bir yorum gerekiyordu. Direkt Icardi'nin ilk serbest vuruş kullandığı, kullanıldığı anda offside olup olmadığıyla ilgili değil. Öyle olsa zaten video yardımcı hakem hemen çat diye e, çizgiyi çeker gösterirdi. Ha bu arada yarı e, offside, yarı otomatik offside sistemi de bu pozisyon için yoktu. Ama belki de dediğim gibi e, o pozisyon yoruma muhtaç olduğu için böyle oldu. E şimdi siz bunu bilmelisiniz. Bunu size ancak hakem yorumcuları anlatır. Yani offside değil, offside ama neden? Bence offside. Neden? Çünkü Icardi aktif bölgede. Top rakipten gelmiş olsa dahi Icardi ilk topta aktif bölgede olduğu için video yardımcı hakem devreye girdi. Gel izle dedi Bahattin Şimşek'e. O da izledi. Golü iptal etti. Bu doğru bir karar. Galatasaray'a verilen penaltı kararı, sosyal medya yıkılıyor. Yani Fenerbahçeliler ya kardeşim bu nasıl penaltı, görmüyor musun Torreira'nın Ali'yi ittiğini? Hadi hakem görmedi, video yardımcı hakem sen de mi görmüyorsun? Bu nedir? İşte bir, bir dolu unsur. Ama bakın tekrar söylüyorum, benim söyleyeceğim hiç önemli değil. Ha, elbette buna penaltı değil, o faul diyecek bir yorumcu bulabilirsiniz ama genel anlamda hakem yorumcuları bu pozisyonda Torreira'nın müdahalesinin yetersiz, düşmeye yetersiz olduğunu söyleyecekler. Ben öyle düşünüyorum. Bu pozisyon doğru, uygulama da doğru, video yardımcı hakem müdahalesi de doğru, penaltı kararı da doğru. Benim fikrim. Bir izleyicimiz öyle söylüyor. Siz diyor düşüncenizi ortaya koyun. Düşüncemi ortaya koyuyorum gerekçesiyle beraber. Ha buradaki problem şu. Nedir o? Şimdi hakem kim? Hakem geride bıraktığımız Samsunspor Fenerbahçe Samsunspor karşılaşmasını yöneten Bahattin Şimşek. E Bahattin Şimşek Fenerbahçe bir sıfır öndeyken İsmail'e yapılan bir hareket vardı. Ona faul verdi ve Samsunspor Emre ile bir birlik beraberliği sağladı. Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe iki ciddi puan kaybetti. Şimdi şunu söylüyorum. Burada bir video yardımcı hakem devreye girmiş olması söz konusu. Monitöre izlemeye davet etmiş olması söz konusu. Çünkü kural bunu gerektiriyor. Oradaki pozisyonda video yardımcı hakem karışmıyor. Yani arkadan pozisyonu gördü Bahattin Şimşek. Onu bir itme olarak değerlendirdi. Yardımcı hakeminden de bence yardım almadı. Dördüncü hakeminden de öyle. Faul kararı verdi. Öyle gördü. Yanlış gördü bence. Bence İsmail'e yapılan, İsmail'in yaptığı hareket de faul değildi. Ama biz istiyoruz ki tabii hakemler hep doğru karar versinler. O mümkün değil. Nasıl senin futbolcun altı pas içinden topu kale yerine avuta gönderiyorsa, hatta tribünlere gönderiyorsa, o kadar bariz bir pozisyonda pas hatası yapıyorsa hakemler de bu hatayı yapacaklar. Bizim problemimiz şu. Biz hakemlerin bu hatayı bilerek, isteyerek yaptığını düşünüyoruz. Bir gruptan bahsediyorum. Öyle olunca da her hafta bir kaos. Her hafta bir kaos. Şimdi bu pozisyonu geçtik. Yani bence Torreira'nın itmesinde, Ali'yi itmesinde herhangi bir ihlal yok. Video yardımcı hakem uygulaması doğru ve penaltı doğru. Bu bir. İki. Icardi'nin biraz önce söylediğim golünde offside kararı doğru. Hakemin, e, video yardımcı hakemin hakemi izlemeye çağırmasının sebebi yorum gerektirdiği için. Yani ilk pozisyonda Icardi'nin net bir şekilde kafasının offside olduğu görülüyor. Fakat bir pasif aktif offside yorumu gerekiyordu. O yüzden Bahattin Şimşek'i çağırdı. Bahattin Şimşek de kolay karar vermedi. Ama bence de doğru kararı verdi. Bence. Mamadou'ya gösterilen kırmızı kart, o da doğru. Kesinlikle doğru. Başka? Ha bir de evet, Kerem Aktürkoğlu'nun çok güzel serbest vuruş golünde baraj biraz geride. Yani dokuz on beş olması gerekirken işte on buçuk on bir metrede falan. Eğer bunu da tartışma argümanları içine almak istiyorsanız alın. Şimdi içeri doğru bakayım. Kerem Aktürkoğlu'nun ayağı düzelmiş, üst üste kritik ve güzel goller atıyor. Sacha Boey Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performansla Bayern Münih'in gözüne girdi. Bayern Münih'in takibine girdi. Ve Sacha Boey Bayern Münih'e gitmek üzere. Son görüşmelerin yapıldığı haberini aldım. yirmi üç milyon artı bonuslar, yani yaklaşık yirmi beş milyon avroya falan geliyor. Fakat bir başka muhabir arkadaşım Nevzat Dindar galiba Erden Timur'u aramış ve söylenen rakamlara Sacha Boey'i bırakmayacaklarını söylemiş.
Ha, sözüm yok tabii ki yönetim böyle düşünüyorsa ama yirmi üç yirmi beş milyon bunlar iyi rakamlar. Bu birincisi. İkincisi, Sacha Boey yeni sözleşme teklifini sürekli olarak reddediyor Galatasaray ve önümüzdeki sene gidecek. O yüzden bence hayırlısıyla Sacha Boey gitsin. Çünkü Sacha Boey'un gitmesine de Galatasaray'ın ihtiyacı var. Transfer yapacak, yapamıyor. Sacha Boey giderse ne olacak? Orada Kaan Ayhan mı oynayacak? Evet, olabilir. Ama Leo Dubois'ın, Başakşehir'e gönderilen Leo Dubois'ın oraya gelmesi söz konusu, geri dönmesi. Biliyorsunuz Leo Dubois aslında sağ bekti fakat Sacha Boey Galatasaray'da olduğu için bir türlü onu kesemedi ve genelde onu sol tarafta gördük. Şimdi gerçek yerinde Galatasaray'a katkı sağlar mı sağlamaz mı onu bekleyeceğiz ama bence Galatasaray'ın böyle işte jokerlerini kullanarak bir Kaan Ayhan'la bir e, Barış Alper Yılmaz'la yama yapmaya çalışması çok e, sezon sonuna kadar her maçta çözüm üreteceği anlamına gelmiyor. Mesela orta sahaya da bir takviye gerekiyor. En az bir takviye gerekiyor. İşte Kerem Demirbay bir oluyor gibi bir olmuyor. Ndombele, Eyüp Aydın girdi mesela. Eyüp Aydın, Kenan Yıldız'ın, Juventus'taki Kenan Yıldız'ın Bayern Münih'teki takım arkadaşı. Ama Kenan Yıldız kadar ilerleme sağlayamadı. Belki bu orta sahada birkaç daha görev alırsa Eyüp, Galatasaray'ın genç yıldızlarından birisi olabilir ama buna zaman var. Şimdi sen Fenerbahçe ile ciddi bir şampiyonluk yarışının içindesin. O zaman bu denemeleri e, risk olarak değerlendirmen gerekiyor. E işte bu kaynağı sağlamak, bu transfer kaynağını sağlamak için de ne lazım? Futbolcu satışı lazım. Nelsson, size söylüyorum, Nelsson'un asla satılmasına onay vermiyorum bir futbol adamı olarak. Çünkü eğer bir iddia sahibiyseniz, iddia sahibiyseniz hem Türkiye'de hem Avrupa Ligi'nde en az üç birbirine denk kaliteli stoperiniz olmalı. Bir de dördüncü onu yedekleyen olmalı. İşte o Kaan Ayhan olabilir mesela. Ama görüyorsun bak, Abdülkerim Bardakçı bir sakatlanıyor ya da ceza görüyor. Kim? Davinson Sanchez, Nelsson oynuyor ve Nelsson da e, gayet de iyi. Fakat bu karşılaşmada yani İstanbulspor'u bir kere bir kutlamam lazım. Oyun anlayışını ve sahadaki uygulamasını takdir ettim. Her takım, her takım şampiyonluk mücadelesi veren rakipleri karşısında çatır çatır top oynamalı. Bu ligi kaliteli hale getirmeli. Yoksa işte biliyorsunuz e, naklen yayın gelirleri acayip düştü. Ha, naklen yayın demişken aklıma geldi şimdi. T R T üç yıllığına Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nin, hatta bir de Konferans Ligi var zannediyorum, yayın haklarını almış. Artık bundan sonra şifresiz olarak T R T'den, T R T'nin çeşitli kanallarından izleyebileceksiniz. Ekşi Sözlük'te adımı gördüm yine, beni yine davet ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Şöyle, ben tekrar söylüyorum. Benim yakın vadede, orta vadede maç anlatmak gibi bir isteğim, arzum yok. Ama şimdi T R T beni bir moderatör olarak, Şampiyonlar Ligi moderatörü olarak isterse tabii ki giderim. Böyle bir teklif gelirse. Teklif gelirseden bahsediyorum. Ha, teklif gelirse de böyle arada zevkine birkaç maç belki ama sürekli değil. Onu bir kere daha vurgulayayım. Ve e, T R T'de Özkan Öztürk başta olmak üzere çok değerli maç anlatıcı arkadaşlarım var. E, onlar da mutlaka transfer yapacaklardır, iyi bir kadro kuracaklardır. Yolları açık olsun. Aslında şimdi biz Eksen'de izliyoruz Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi, Avrupa Ligi'ni. Fakat e, Saran Holding yayın hakkını almıştı. Şimdi T R T'ye geçti. İnsan şöyle düşünüyor. Acaba Saran Holding Süper Lig ihalesine girecek mi? Hadi bakalım. Yani yarın öbür gün bütün bunları zaten izleriz. Hatta şöyle bir şey var. Geçtiğimiz günlerde, belki de dün, tam olarak bilmiyorum, bu hastalıktan dolayı gündemi çok takip edemedim. Saadettin Saran ve Ali Koç bir araya gelmişler. Bir şeyler konuşmuşlar. Yani Fenerbahçe Kulübü Başkanı olarak mı konuştu, Kulüpler Birliği Başkanı olarak mı konuştu bilmiyorum. Çünkü Kulüpler Birliği de üç yüz bin lira verip şartnameyi aldı. Naklen yayın şartnamesini aldı. Bu da düşük rakamı önüne geçmek. Hadi bakalım ne olacak? Evet, işte İstanbulspor'un anlayışı Galatasaray'ın boşluk bıraktığı alanlara uzun toplarla hızlı oyuncularını oraya sokmaktı. Nispeten Davinson Sanchez ve Nelsson'un biraz daha ağır olmalarından dolayı bu işledi birkaç pozisyonda. İşte şöyle bir durum söz konusu. Yine işleyen bir pozisyon, iki sıfır öne geçme fırsatın var ve dönüyor penaltı pozisyonu. iki sıfır olsa İstanbulspor bu karşılaşmada Galatasaray'a belki de puan vermeyecek. Şunun için söylüyorum bunu. Evet doğru. Büyük takımlara karşı, kadrosu kaliteli takımlara karşı ancak böyle oynayabilirsiniz ama böyle oynarsanız da yüzde seksen, yüzde doksan ihtimalle maçı mağlup bitirirsiniz. Çünkü e, o kalite gücü yavaş yavaş size doğru gelmeye başlar. Nitekim Galatasaray'da özellikle ikinci yarıdan itibaren Icardi'nin oyuna girmesiyle, hatta burada Okan Buruk'un doğru bir değişiklik yaptığını düşünebiliriz. Sağ tarafta Barış Alper, sol tarafta Kaan Ayhan başlamıştı. Onların yerini değiştirdi. Kaan Ayhan sağa geldi, Barış Alper sola. Orası biraz daha dengeli oldu. Tete oyundan çıktı. Halil Dervişoğlu girdi o tarafa sonra, yani sağ tarafa.
Ama e, tabii ki yeteri kadar şans almadığını kabul ediyorum. Fakat uzun yıllardır, yani nereden baksan bir üç sezondur falan Halil Dervişoğlu Galatasaray'da ve bir türlü Galatasaray'ın futbolcusu olduğunu gösteremedi Halil Dervişoğlu. Bilmiyorum bu senenin kalan maçlarında nasıl bir performans gösterecek. Eyüp Aydın e, orta sahayı üçledi Okan Buruk. Eyüp Aydın'la beraber Torreira, Ndombele ve Eyüp Aydın oldu. E, orayı kalabalık tutmaya çalıştı. E, bunda da başarılı oldu ama Eyüp Aydın'ın da böyle bir üst üste maç alması lazım. E, ne yapabileceğini göstermesi anlamında. Tete, Okan Buruk'un bence kafasını karıştırıyor. Çünkü geçmişi çok parlak bir futbolcu Tete. İnanılmaz bir adam aslında. Geçmişindeki şu e, özet görüntüleri seyretsen dersin ki ya bu Tete ile gördüğüm Tete aynı mı? Maalesef aynı ama e, çok uzun süre futboldan ayrı kalmış herhalde. Bir de mantalite olarak kendisini bu tarafa veremedi. Hani orada durunca, yedekler arasında durunca ya tutarsa diye bir Tete ile başlıyorsun. Tete bu karşılaşmada da olmadı. Artık bunlar son kozlar. Çünkü zaman kaybetmeye de tahammülü yok Galatasaray'ın bu anlamda. Ee, Sacha Boey'un ağrılarım var demesi taşları yerinden oynattı. İşte bu Kaan Ayhan ve Barış Alper'in sağ ve sol bekte oynamasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Evet, belki ağrıları vardır, doğru, ama o saatlerde de Galatasaray yönetimiyle Bayern Münih yönetiminin Sacha Boey transferiyle ilgili görüştüklerini biliyoruz. En son benim aldığım haber yirmi üç milyon avro artı bonuslar şeklindeydi. Ama Erden Timur'un hayır biz o paralara Sacha Boey'u bırakmayız gibi bir ifadesi var. Yeniden düşüneceklerdir mutlaka, çünkü Galatasaray mutlaka Sacha Boey'u göndermeye ihtiyacı var. Göndersin ki yeni futbolcu alabilsin. Çünkü o kadar parayı satışla karşılayabileceği bir başka futbolcusu yok. Ne Tete, ne Zaha, ne Ziyech olmadı. Eğer şampiyonluk mücadelesine devam etmek istiyorsa bu şampiyonluk mücadelesinde sezon sonuna kadar risk olasılığını azaltmak istiyorsa Galatasaray'ın bu kadroya mutlaka takviye yapması lazım. Sihirbazlarla, jokerlerle bir yere kadar gidersin. Dost uyarısı. Kadro zafiyeti net bir şekilde gözlemliyor. Bak, giren oyunculara bak mesela Icardi dışında Ndombele, Eyüp Aydın, Halil Dervişoğlu. Neyse, bu artık Okan Buruk'un tatlı bir derdi. Evet, Galatasaray bu akşam futbol adına size çok özel şeyler anlatacağımız bir performans ortaya koymadı. Ama öyle futbolcuları var ki Galatasaray'ın doğaçlama oynasalar bile rollerini iyi yaptıkları zaman Kazanmaya yeterli performans ortaya koyabiliyorlar. Kerem Aktürkoğlu gibi, Icardi gibi futbolculardan bahsediyorum mesela. E, Torreira'nın da savunmaya ve o bağlantıya katkısını unutmamak lazım. Kaan Ayhan'a bravo. Mertens yaşına göre çok iyi performans gösteriyor. Ve sağ tarafta Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz. Galatasaray buna karşılık kadroyu biraz genişletmesi gerekiyor. Bakalım Sacha Boey ne zaman imzayı atacak? Siz ne diyorsunuz? Sacha Boey'un gitmesine onay veriyor musunuz? Destek veriyor musunuz? Galatasaray göndersin mi Sacha Boey'u? Galiba bir ses problemi olmuş ama sonrasında düzeldi diye de e, bir şey var. Ne denir? Mesaj var. Aman abi ses problemi falan olmasın. Ee, Serkan, iyi geceler diliyorum. Alya, abi Avrupa maçları T R T durumu hakkında bir ara bilgi verir misin? Dediğim gibi sevgili e, Alya, T R T aldı e, Avrupa maçlarını. E, hiçbir bedel ödemek zorunda değilsiniz. Tamamıyla e, şey olacak, nasıl denir onun adına? Bedelsiz olacak, şifresiz olacak bu karşılaşmalar. E, tebrik ediyorum. En azından çok uzun zamandan beri şu söyleniyordu. Ya kardeşim artık şunu T R T alsın da rahat rahat bir maç seyredelim. Oraya para, buraya para, yetinemiyoruz, geçinemiyoruz diye. T R T'nin bu hamlesi gayet güzel. Fakat tabii şimdi şunun olması gerekiyor. Futboldan elini ayağını çekmiş sponsorların yeniden gelmesi lazım. Yani Şampiyonlar Ligi olsun, Avrupa Ligi olsun, Konferans Ligi olsun, bunlara ciddi e, reklam sponsorları gelmesi lazım. Özel sponsorları var Şampiyonlar Ligi'nin, Avrupa Ligi'nin ama bir de ekstra e, reklamlar var. O sponsorların ciddi paralar vermesi lazım ki tabii e, T R T'de sonuç olarak bizim vergilerimizle çalışan bir kurum. E, T R T de zora girmesin çünkü e, ciddi bir para vermişler bunun için. E, Alya'nın sorusuna da böylece cevap verdim. Hemen şöyle bir bakayım, başka unuttuğum bir şey var mı? Bu aslanın şeyi öksürüyor arkadaşlar. Aslan öksürüyor. Maalesef acayip bir şey. Salgın bu. Lütfen çok dikkat edin. Sabri abi, T R T bütün Avrupa yayın haklarını aldı. Tamam. Serpil merhaba. O bir nemesis. Yeni gelen video sistem yerine neden çizgi çekildi? Bunu anlattım. Şimdi aslında önce bizim kafamızı karıştırmamak için Yarı offside sistemiyle Icardi'nin offside pozisyonunda olduğunu bize göstermeleri lazımdı. Bir süre sonra eski çizgi sistemiyle gösterdiler offside'da. Fakat burada hakemin yorum yapması gereken bir durum söz konusu. Yani offside savunmanın önünde olmasından dolayı değil. İlk topa müdahale etmiyor mu, ediyor mu Icardi? Video yardımcı hakem bu yüzden yorum gerektiği için Bahattin Şimşek'i monitöre davet etti. Herhalde yarı otomatik sistemde ya bundan dolayı ya da arızalandığı için e, olmadı. The Orhanak <laughs> merhaba, sana da merhaba. Her hafta bir hakem olayı, ben sıkıldım. Herkes mutlu zaten, yayıncıya konu çıkıyor. Yöneticiler hakeme suç atıyor. Futbolcular desen öyle. Dönen işler, paralar vesaire bizim aklımız ermez diyor. Suat galiba kol kola atınca mikrofonunu kapadım, bir kontrol eder misin diyor. Ses sıkıntılıydı. Galiba ses sıkıntısı geçti ama. Herhalde yirmi beş kişi olduğumuza göre geçmiş. Sıkıntılı diyor Alya. Ee, ama düzeldi. Düzeldi. Tamam. İnşallah boy yerine gidip de Zeki Çelik gibi dümdüz bir adamı almazlar. Allah Allah, şifresiz ya. İlginç diyor Yaşam. Evet. T R T'den şifresiz. Serkan Özer. Cem abi anlatır mı diyor. E Cem C N N Türk'te eğer T R T transfer teklifi yaparsa anlatır tabii. Keşke anlatsa. Tertemiz maç anlatan adamlardan bir tanesi, arkadaşlarımdan bir tanesi Cem. Ee, Morton, Morton bu arada bir şey söyleyeceğim. Senin Roma'yı buldum. Roma parfümünü buldum. Bir tane kalmış ve çok şaşırdım. Yani çok orijinal bir yerden almamış olsam acaba sahte mi diye düşünürdüm. Bunun sahtesi olmaz herhalde. Ee, çok çok makul bir fiyat. Yani benzerlerinin yarı fiyatını aldım ve kokuyu da beğendim. Teşekkür ederim bu öneri için. Bayar Vuralma, İstanbul iki sıfır öne geçmiş. Vardaki beyefendiler sadece topun ele değişini gösteriyor. Neden arkadan iten ufaklığı göstermiyor? Enteresan bir durum diyor Bayar. Bu senin görüşün işte Bayar. Ama tekrar bir kez daha vurguluyorum. Şimdi sizler lütfen hmm, hakem yorumcularını dinleyin. Onlar size anlatacaklar o pozisyonda e, Torreira'nın itmesi hakikaten e, yeterli mi, yetersiz mi, uygulama doğru mu, penaltı kararı doğru mu anlatırlar. Yani e, sen de ben de e, o kadar e, hakem kararlarına bilgi sahibi değiliz. Belki ben biraz daha fazla da yine de bu kadar net konuşamam. Levent Özçelik <laughs> diyor. Arkadaşlar özür dilerim.
Evet. Boey gidiyor. Gitmesini hiç istemiyormuş Serpil. İstemesek de acı gerçek Kenan. Ee, Bayern'i de anlamıyorum. Orta açamayan, pas atamayan Boey'i neden aldılar acaba? En sevdiğim futbolcu gerçi takımda. Keşke kalsa. Kalamaz artık The Orhanak. Onun sebebi de şu. Evet, bir eksiği var ama Bayern o eksiği kapatır. Bir de yaşı genç. Bir artı daha, Bayern Münih'te göstereceği performansla Galatasaray'da göstereceği bu asist performansı farklı olabilir birbirinden. Yine iş yolunda Sabri abi. Güzel futbol muhabbeti. Başarılarının devamını dilerim. Boey sessiz sedasız geldi. bir milyon avroya gelmişti. Gümbürtüyle gidiyor. Biz alışmıştık Boey'e. Türkiye Ligi'nin üstünde bir bek olduğu zaten geldiğinde belliydi diyor Muhammed Mutlu ama e, onu kadro dışı bırakmıştı Galatasaray. Kadro dışıyken bir anda tekrar Galatasaray'a geldi ve muhteşem bir performans gösterdi. Ee, çocukcağıza <laughs> çok geçmiş olsun diyor. Benim de var. Öp benim için, öperim tabii. Ama dediğim gibi evde herkes hasta. Fena bir salgın var arkadaşlar. Böyle bir an iyi gibi hissediyorsun ama bir daha vuruyor, yatırıyor seni. Aman ne olur dikkat. Yok yok Alya, önemli değil. Abi güle güle kullan. Çok sevindim Orton. Şimdi sizden izin rica ediyorum. Evet, biraz belki artıyoruz izleyici olarak ama ben gerçekten çok hastayım. Sizden ricam lütfen e, bu yayının linkini kopyalayın. Her zaman olduğu gibi sosyal medya hesaplarınızda ve WhatsApp gruplarında paylaşın. Daha fazla insana ulaşabileyim ve lütfen beğenin. Bittikten sonra da gelin e, bu videonun altına yine mesajlar gönderin. Yavaş yavaş da artacaktır. Düşündüğüm gibi gidiyor. İvmelendik sizin yardımınızla. Vay. Yaşam boy satılsın diyor. Boyun kumaşı belliydi zaten. Peki hadi bakalım. Allah rahatlık versin arkadaşlar. Allah sağlık sıhhat versin. Kendinize iyi bakın.